So baby, if you want me, you got to show me love.
Çocukken gerçekten var olduğunu düşünüp şuursuzca korktuğumuz on masum yalan. Trafik canavarı. Gerçekten de bunun yaratık olmadığını anladığımız o ilk günü unutmak mümkün değil. İçinin oyuncaklarla dolu olduğu söylenen Ay Dede. Şayet yaramazlık yapmazsak ve erkenden uyursak Ay Dede'nin bize oyuncak getireceği söylenirdi. Çapaklanmanın şeytanın bizi yalamasından kaynaklandığı yalanı vardı bir de. Nasıl da korkardık ama. Birinin sizin üzerinizden geçtiğinde eğer geri geçmezse boyunuzun kısa kalacağı yalanı. Gerçekten de inanıyorduk bunlara. Kopan dişi yastığın altına koyduğunda sabah yeni bir dişin çıkacağını sanmak. Ne efsane bir yalandır o ya. Hala kullanıyor musunuz? Siyah beyaz filmlerin çekildiği dönemleri gerçekten de siyah beyaz sanmak. Şuna bak, ağaçları bile siyah beyaz. Klozetten canavarın çıkıp bizi içeri çekeceğini sanmak. Hadi itiraf edin, çok ürkütücü. Annemize acıktım dediğimizde karnında kurt mu var sözünü gerçek sanmak. O meşhur Milka çikolatası reklamlarındaki mor ineğinin gerçekten de var olduğunu sanmak. Saftık biz be. Mezar taşlarında bin üç yüzlü yıllara ait tarihi görüp o kişilerin gerçekten de altı yüz yıldan fazla yaşadığını sanmak.